Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile serimiz camdan girer misin? Kaldığı yerden devam ediyor efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bir silah bulursam pistol buldum. Şaşırdım mı? Hayır. Ama ve lakin şu an Tommy Gun olayı daha iyi yaptı. Şöyle ben bir atlayayım. Şimdi şuradan bir başlayayım vurmaya. Şuradan Lord'u bir vurduk. Lord'cum. Kankin nerede? Aha. Sen beni görmüyor musun lan? Göz göre göre geliyorsun. Aha, uzaktan biri deniyor beni. Oo. Kardeş, siz hayırdır? Kardeş. Çok güzel. Gene hiçbir şeyim yok. Harikayım. Şuradan dikey alayım. Belki 416 416 bir şeyler bulurum. Benim kill nereye gitti acaba? Bir tane ilk vurduğum adam gene piyasada yok ama hadi hayırlısı olsun. Ya, aha. Buradan oraya sıkarsan gitmez tabi. Tommy Gun bu. Bir de kör oldum hafiften. Iron Sight olmuyor gibi. Neyse ilerleyen dakikada gelir o kill herhalde. Kayıp kill. Birbirinizi vuruyorsunuz bak. Hakikaten bozuşuyorum ama şimdi ha. Bak bozuşuyorum ama şimdi ha. Vallahi bozuşuyoruz yani. Vallahi bak ayıp ediyorsunuz yani. Nereye gidiyorsun lan? Aa kaçıyor. Şurada da var biri. Bak sen benim dikkatimi dağıttın. Kovaladığım herif gitti senin yüzünden. Bak buradasın. Nereye gitti? Bıktık lan bıktık, oradan oraya kaçılır mı? Bıktık. Ulan gene atladı bir yere ya. Yukarıda yukarıda yukarıda. Lan bak gene kaçtı. Kaçmasana oğlum. Yat aşağı. Hala biri var burada ha. Şöyle bir durun ya. Allah Allah, yettiyse yetti lan. Ha?
Hayırdır la sen? He? Hayırdır oğlum sen? Terbiyesiz. Gaddar. Biri daha var. Can yarım. Can yarım, canan yarım. Bu binadasın. Sanırsam bu binadasın. Geliyorum. Hadi bakayım. Arkadaşına de ki beni yerde basıyor. Acil benim yanıma inmen lazım, kurtar beni de. Bak bu dediklerimin aynını söyle. Aynını söyle. Farklısını söyleme. Üstesin. Neredesin? Ben geliyorum. Senin kıpırdayacağın, oynayacağın yok kardeş. Ben geliyorum size. Aslanım Can Rambo. Çok seri başladık ha. Üf. O biçim. Sevgili dostlar, sevgili vatandaşlar, hepiniz videoma tekrar tekrar hoş geldiniz. Mevzu üstüne mevzu, mevzu üstüne mevzu. Hadi bakayım. Şunu da bir basayım. Red Dot'a ihtiyaç yok. Şunu at gitsin. Bizim silahımız, ana silahımız belirli olsun. Scar yedeklerde olsun. Şunu da kullanalım. Dağıttık ortalığı. Poçinki bu kadar mı bilmiyorum. Poçinki bitti mi kardeş? Son lobi yolcusu kalmasın. Son lobi yolcusu kalmasın kardeş. Kırmızı alan bizden uzak dursun. Ben kırmızı alana çok düşüp öldüm. Arabayla giderken havaya uçtum, koşarken, evin içinde bile beklerken. Aslanım benim, dur geliyorum oraya. Sakın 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 ha, birbirinizi vurmayın. Orada araba mı var? Bana mı öyle geldi? Bir şey var orada. He, bot taklidi yapıyorum diyorsun. Tamam, anladım. Ben çok uyanığım. Bot taklidi yapıyorum. Seni öyle vuracağım diyorsun. Şimdi orası yüksekte. Yüksekte olan yeri yüksekten vurursunuz arkadaşlar. Şimdi o yüzden ne yapacağız? Yükseğe doğru çıkmamız lazım. Binanın çatısına.
Zorlamaya gerek yokmuş. Tamam. O adamın alçı aynası varmış. Tamam. Sıkıntı yok. Bot taklidi yapıp az daha beni vuracaktı ha. Terbiyesize bak. Arabamız doldu, hazır. Dolu gaz, tam gaz gideceğiz. Şunun lootuna da bir bakayım. Mevzu yapa yapa ilerliyoruz sevgili dostlar. Uçak sesiymiş. Bir ufak panik oldum arabamı geliyor diye. Hemen onun sesini dinlemeye çalıştım ama sıkıntı yok. Sevgili dostlar, like butonuna dokunmayı unutmayın. Kanalımızı ilk defa görmüş olabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. İlerliyoruz arabaya binip. Hadi bakalım. Aha. Ses duydum. Tam gidiyordum Pochinki'den. Tam Pochinki'den gidiyordum. Heh, doğru duymuşum. Tam gidiyordum, tam. Seni arkamda bıraksaydım arkamdan ağlamaz mıydın sen? Sen arkamdan ağlamaz mıydın? De ki ağlamazdım de ya. Gökhan abi de ağlamazdım arkandan de ya. Gelir gene sana ölürdüm de abicim benim de ya. Evet, işaret fişeği önümden 10 numara 5 yıldız yükseldi yukarıya doğru. Ben de buraya geldim arkadaşlar. Rozhok'tayız şu an. Oraya da bir airdrop düşüyor ama önce adamları bulup onları bir güzel vurmam lazım. Hızlı lobi taşımacılık. Yargıç Tony. Aha buradasınız. Aha. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Benden habersiz şu an o. Şu an o artık benden haberli. Şu an o benden haberli. Bir tane yerde basayım sana. Bir tane daha atayım sana yerde. Aa, bu da benden habersiz. Öbürü aşağıda. O geliyor soldan soldan. Aa geliyor bak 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 bak. Sizin sonuncunuz nerede? Dur seni vurmayayım da. Kurtarma ümidiyle gelsin o. Bu arada İstanbul'da ezan vakti. Sen de hık dedin gittin. Bana kalırsa bura basılacak gibi geliyor ama. Şunun sonuncusu nerede acaba? Çok dikkatli olmalıyım. Arazi şartları yılanlamaya çok uygun.
Airdrop orada yatıyor. Bir Groza ver şenlenelim be. Groza AVM be. Vallahi yapacak bir şey yok. Yılanladıysan da o da senin yılanlığın olsun. Bakıyoruz ama. Önce güvenlik. Sanırım bunlar 3 kişi. Yani öyle düşünüyorum. AUK MK. AUK MK. Berili de çok güzel ama ya. Arkadaşlar Berili çok güzel. Vedalaşamıyorum kendisiyle ya. Ben bu airdropların ikisini de almayacağım. Ne olursunuz bana kızmayın. Ne olursunuz bana kızmayın. Siz kızıyorsunuz. Böyle şeyleri sevmiyorsunuz biliyorum. Sizi seviyorum. Kızmayın. Berili'yi çok seviyorum. Çok sevdim burada. Çok rahat adam vuruyorum bununla. Öbür türlü zor oluyor. AUK biraz kötü. Biliyorsun. MK'da zaten şey değil. Keskin nişancı değil. Bende kar var. Karla daha güzel olur. Ondan. Şurada bir airdrop vardı. Oraya gidelim. Hadi biz gidiyoruz. Gidelim gidelim. Aha. Herif tepe kiliseye doğru çıkıyor. Aniden önüme çıktı ya. Diyorsun. Diyorsun. Sen fena ateş ettin yalnız. Hoş, hoş olmadı bu iş. Hiç hoşlaşmadım bu işten. Seni vuracağım, yerde basacağım çünkü siz iki... He, tamam. He, okey okey, kilisedesiniz, tamam. Siz iki tane olursanız tehlikeli olurdu. O yüzden senin arkadaşını hemencecik yerde basmak durumunda kaldım kardeşim benim. Kusura bakma, sen şu Hacı Bekir lokmasını bir tut bakayım. Lokumu, lokması değil. Lokma ayrı tatlıdır, güzeldir. Lokum da güzeldir. Arkaya kaçmış. O ne lan? Ekstradan adam. O arkada. Bayıldı. Neredesin? Nereye Aa. Aa. Ne oluyor la orada? Utanmıyorsunuz mu birbirinizi kaldırırken? Şuradan çıkacak, şuradan çıkacak. Oraya araba sesi duydum. Arkadaşını kaldırıyor utanmadan. Ne kadar umursamıyordu lan. İnsan bir bakar etrafı, çevre kontrolü yapar. Ben şu arabaya bir bineceğim. Yer değişikliği yapacağım. Çünkü bunların ne tarafta nerede durduğunu anlayamadım.
Şöyle bir arkaya doğru gideceğim. Demeye kalmadı. Aa, buggy gidiyor. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Tepede durur bunlar. Tepede durmasın bunlar. Böyle raşlanmaz. Böyle raşlanmaz. Yalnız siz durdunuz mu acaba, gittiniz mi ya? Aha gidiyorsunuz. Hele bir menzilime gir. Etkili menzilimde değilsin şu an. Drive-by geliyor. Headshot yedin. Reload. Duracak mısınız oraya? Sanki durduğunuz gibime geliyor evlere. İki kişiler bunlar. Bunlar bu evden çıkmaz yalnız. Bunlar bu evden çıkmaz. Şu tepelerini bunların alalım. Tamam, penceredesin, balkondasın. Dur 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 kardeşim dur. Dur kardeşim dur. Ben sen miyim kaçayım eve gireyim? Sen hele bir dur. Tavasına bir uyarı atışında bulundum. Şuradan geç. Geçti. Tutamadım. Aha bayılttım seni. Aha da seni bayılttım. Aha da çektim kırbacı, geliyorum şu an. Oraya bir tane bomba attım. Bilmiyorum yanınıza geldi mi. Girdim gitti lan. Girmedim. Aşağıya bomba attılar. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Heh, bombam da yoktu. 2x'e at. Komp vardı. Nereye gitti bu komp? Susturucuyu at. Heh, tamam. Keskin nişancı komp şeyi susturucusu değilmiş o. Tamam. Haydi bakalım. Devam. Oo, buradasınız ha. 3 kişisiniz. Airdrop'u alanınıza headshot attım. Öbürünüze body shot attım. Ağaçtasınız. Yer değiştirmem lazım. Totalde 3 kişisiniz. Bir de ben 4. Kayıp 2 kişi var şu anda. Onları da birazdan halledeceğim.
Sana da bir headshot. Bir tane de sana body shot. Bir tane de sana. Yerde mi yatıyorlar orada biri? Bir tane bayıldı. Bir tane de yerde ona bastık. Çok güzel ateş ediyorsun. Evet. Soluma soluma açtı o arkadaşım. Seni yerde bir güzel. Şu solumu açan vatandaş. Allah Allah, solumu açtı o vatandaş. Dörtmüş bunlar. Hoş olmadı bunların 4 olması yalnız. Birini aldık. 3 kaldılar. Şimdi seni vuracağız. Şu solumu açan olayı çok bozdu o. Bu adrese teslim bomba atıyorsun sen ama. Şimdi sana bir pozisyon değişikliği yapmam lazım benim. Normalde solundan oynamalıyım ama safe'te de değil orası. Evlere doğru geçeceğim. Evlerin kenarından bir bakacağım bakalım sana ne yapıyorsunuz orada. Keşke MK'yı alsa mıydım acaba? DMR'la daha mı etkili olurdum bilemedim ya. Karla da güzel vuruyorum şimdi baktığın zaman. Demin ki adamlara laf attık evlere kaçmayın diye de biz gittik evlere. Dur bakalım. Yapacak bir şey yok. Pozisyon icabı <laughs> geçtik. Onunki de pozisyon icabıydı olsun. Bir atar yaptık ama olsun. Bir şey olmaz. Aha. Dur kardeş. O canım aman be. Tüh. Ulan ya. 23 kill gitti. Ya o sola açılan adam dedim ki çok tehlikeli dedim ya. Çok atar yaptık. 23 leş. 3621 hasar. Üçüncü oldum. Bunların üçünü vursam 26, son adamı vursam 27 kill alabilirdim. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Harbi biraz böyle şey oldum ama zorlandım. Bayağı zorlandım hatta. Hatta çok çok zorlandım. Sağlık olsun. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bol aksiyonlu. Toplamda 23 kill aldım. 3621 hasar yaptık. Elimizden bu geldi. Umarım diğer videoda daha güzel, böyle daha bol killi. Hedef 30 arkadaşlar. Umarım 30'u da aşabilirim. Aşmaya çalışacağım.
Güzel videolar gelmeye devam edecek PUBG Mobile'de. Desteklerinizi bekliyorum. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi bay bay.